Çekmeye başlayalım. Adı neydi abla?
NURCİHAN.
NURCİHAN abla. Pikeler şimdi burada. Şöyle sana hızlıca göstereyim. Hangi renk istersin? Çarşafı düz olan var, çarşafı dantelli olan var. Böyle ha pike dedim, pike gösteriyordum.
Pike istemiyorum. Nevresim takım istiyorum ben. Ha, nevresim takım.
Nevresimler buradakiler var. Çarşafı düz olan. Bak bu şekilde üstü dantelli, iki yastığı dantelli.
Tamam. Hı.
Bunların çarşafı düz. Burada cappuccino'su var, pudrası var, her rengi var.
Ben attığım hangisiydi?
Bak böyle mavisi.
Somon rengi vardı herhalde.
Somon rengi dediğim bu herhalde.
Yok, ben sana beğendiğimi atmıştım ya.
Onu telefonundan bakalım hangisiymiş.
Bu da var. Peki bu olabilir. Bu olabilir. Buydu.
Olur.
Buydu.
Tamam. Bunun çarşafı dantelli olanı da var.
Heh.
Bak şöyle kutulu.
Dantelli olan nasıl?
Kutulu.
Bak.
Mesela şu gümüş, indigo, indigo, indigo bakayım. Pudra. Şu onun aynısı, bu 4250 lira. Göstereyim mi? Bunu da indireyim mi?
Bu çarşafı dantelsiz mi?
Onun çarşafı düz, üstü dantelli. Bunun her yeri dantelli. İndireyim mi? Bak buna da var.
Bir indir bakayım. Biraz çabuk olalım da adam sıkılıyor. Alabilecek misin öyle?
Alırım alırım. Bak şimdi. Bu onun aynısı.
Hı.
Hem böyle çeyizde daha şık duruyor. Şöyle bunu da getirelim. Hem de onun çarşafı da dantelli. Hem de böyle kutulu olduğu için bu 4250.
Bu ne kadar? Bu.
O 3500, bu 4250. Bunun çarşafı da yatak boyunca iki taraf boydan boya dantelli. Bunun çarşafı var ama düz. Bunun üstü ve iki yastığı dantelli.
Bunu alayım.
Tamam, şunu kaldırayım.
Bunu aldım. Şimdi namazlık takımı.
Namazlık takımı sana ben var dedim.
Evet, seccade.
Senin istediğinin aynısı yokmuş. Bak şu şekilde hepsi var. Bu şekilde iğne oyası olanlardan. Yo, sen nakışlıyı beğenmiştin.
Evet.
Nakışlının moru, mavisi var, bordosu, pudrası var.
Şu.
Sonra bakayım. Antep nakışı olanlar var.
Şunlar.
Onlar tek olan, senin beğendiğinin teki. Takımı değil teki.
Aa,
Seninki takımdı. Yani şu gül kurusu pudra senin istediğine yakın ya da şu nakışlıdan alabilirsin.
onlardan bir tane çıkaralım.
Bak kırmızı. Şöyle sana göstereyim abla. Böyle pudrası.
Bunun şey Kur'an'da içinde mi Kur'an'da?
Tabii Kur'an kabı, seccadesi, çantası, bohçası, havlusu her biri 4 parça.
Şunu alayım.
Böyle kırmızısı, pudrası, mavisi. Her rengi var. Kaç tane olacak seccade?
Bu ne kadar?
Hepsi 2000 lira. Hangini istersen onu seç. Geçen senenin fiyatıyla.
Ya o beğendiğim çok iyiydi ya. Şunlardan olsaydı.
O aslında hazır nakıştı. O çok şey olmadığı için yapmadık. Bunlar aslında daha güzel ama İçi elyaf dolgulu, arkası astarlı.
Yok. Ben şuradan liflerden versen bana.
Bunun hangisi olsun abla? Seçtiğini ayırayım.
Hoşuma gitmedi ki, bunlar daha iyi.
Antep nakışı al istiyorsan.
Yok yok. Şunlardan istiyorum.
Onun takımı yok ama. Yani şunlardan bakabilirsin.
Hı. Nakışlı olsaydı daha iyiydi.
Şunlar çok güzel abla. Normalde bunların ötekini sen...
Yok bir şey değil. Bunların bazıları ipleri soluyor. O yüzden istemiyorum.
Bunlar solmaz işte. Bunlar bir solmaz, iki bunun şeyi çok kalın kadife kumaşı, içi elyaf dolgulu.
Tamam biliyorum.
Öteki biraz inceydi. O yüzden onu...
Şimdi bundan kalsın şu.
Şunları kaldırayım mı? Kafan karışmasın.
Hı.
Kırmızıya herhalde biraz daha olacak gibi.
Hı. Nasıl nasıl? Aynı mı?
Aynısı. İkisi aynı.
Hı. Şimdi liflerine bakayım sana.
Dur. Mavi olsun mu? Ona göre sana lif çıkarayım.
Mavi kalsın.
Mesela kırmızıyı seçersen kırmızı dursun mu?
Mavi kalsın.
İki takım mı olacak?
Yok, bir takım olsun.
Tamam, mavi kalsın. Şimdi ona uygun lif vesaire çıkarırsak ürün seçmen kolay olur.
Yok, lifler fark etmez. Liflerin bir şey olsun.
Bak o zaman sana göstereyim.
Takım olarak bir tane alayım.
Bu şekilde bir sürü var abla. Düz beyaz var, damat setleri var, bunlar hepsi.
Şey, bu. Şundan takım var mı?
Var var, çek onu.
Heh, bunu bir takım alayım.
O komple. Bak böyle komple takım.
Heh. Tamam, bir tane ondan.
Düz beyazı var, böyle desenlileri var.
Hı. Tekli alayım bir de birkaç tane.
Tekliler yukarı abla, onların hepsi takım. Böyle altın sarısı, pembesi, pudrası, beyazı. Bak burada gene her rengi, moru, beyaz.
Bir tane bundan alayım. Bunlar ne kadar?
200 lira tekli. Böyle morları var, beyazları var. Pembeleri. Sen nasıl istersen. Bak aynısının moru pudrası var.
Morlu aldım mı?
Mor almadın.
Almadım.
Pudra.
Mordan iki tane alayım.
Hı hı. Pudra ister misin?
Yok, istemiyorum ondan.
Tamam. Şuralar tek.
Şunlar. Şu nasıl?
Pembe. Güzel. Fırfırlı model. Çok ağır modeller bunlar. Bugün müşterim geldi, bedava ürün keşke örmeseydik diye.
Yok, hoşuma gitmedi.
<laughs>
Yok, ben şey yaptım da var zannediyordum. Yokmuş o da diğer gelinler.
Bak böyle düz beyazı var. Yine pudrası var.
Tamam.
Pembesi, şöyle mürdümü.
Şimdi kaç tane oldu? Bunları hesaplayalım.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Hı hı.
Bir de bu var.
Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen öyle. 6 tane oldu. Başka ne lazım? O takım abla.
Bu da
Buranın bu alttakiler komple takım. Bak böyle başka model değişik lazım dersen her renk her model var. Ama onların hepsi takım tabii.
Bu da takım değil mi?
Bir tane de böyle alayım.
Hı hı.
Tamam.
Onlar en ağır işleme, lifzade olarak.
Bu böyle kaç para? Bu ne kadar?
Bunlar takım 600 lira abla.
Hı. Şimdi bana bir de iğne oyası ver.
İğne oyası ne? Havlu mu, çember mi?
Başörtü.
Bak şöyle var.
Namazlık başörtüsü. Namazlık.
Namaz örtüsü mü?
Ha, namaz.
Çember değil, namaz örtüsü.
Yok, namaz örtüsü.
Namaz örtüsü şurada. Nakışlılar var 850 lira. Şurası 1000 lira. Şurası şu 1750. Burası 2000 lira. Şurası daha özel ürünler. Yukarı 1000-1500 aralığında değişir.
Şunlar ne kadar?
850.
Şunlar bakabilirim.
Göstereyim mi? Bak mesela şeyi mavi seçtin. Seccadeyi mavi seçtin. Direkt maviyi düşünebilirsin. Bunda bu şekilde her renk, her çeşit var. Bak şu da çok güzel olur.
Hı. Şu lila güzel.
Böyle.
Şu güzel.
Al beğendiğini.
Bak bu güzel.
Şöyle göstereyim ben sana. Bak bu pudra. Bu böyle düz. Bu sarılısı. Bak şu da çok güzel. Yine bir mavi. Bak senin seccadene uygun.
Hı.
Bu şekilde.
Tamam, az kaldı, geliyorum. Tamam. Şimdi kapat şunu.
Hangisi olsun? Şöyle kapatayım başta.
Tamam. Şunu alsam.
Hı hı. O üç kenar iğne oyası.
Yok, bu da olmadı. Daha mavi.
Şu olur maviye.
Şunu alayım.
Tamam.
Tamam.
Bir tane mi olacak?
Yeter, iki tane aldım.
Tamam. Ha, iki tane.
Şimdi bu koy onları.
Bunu koyayım ablam, hemen yardımcı olayım sana.
Acele ediyorlar. Çocuklar işte çıktı.
Hı hı. Başka ne lazım? Havlu mu?
Şu iğne oyan ne kadar?
Bu 800 lira. Ağır işleme. Hepsi Cenk'le Reyyan'ın.
Ha.
Yemek takımları var.
Yok, onları almayacağım şimdi.
Kahve sunumlukları var.
Yok, onları almayacağım şimdi.
Hepsi aynı model abla onlar. Farklı istersen 450'ye 385'e değişikler de var.
Şimdi bir tane de analı kızlı havlu ver bana.
Analı kızlı yine morlu seçtim. Morlu mu olsun? Nasıl vereyim? Bak bunlar 750, şöyle 950 lira olan var. Şu modeller 950 lira. Her rengi var.
Ondan bir tane ver.
Şu rengi vereyim mi?
Şunu ver bana. Ha, o da güzelmiş. Şunu. Bak, bunu böyle ver.
Tamam. Şöyle şunu koyalım. Şunları kaldırayım mı?
İstemem.
Şuradaki mordan istediğim var.
Kaldır onları.
O da çok güzel bir renk. Yine seccadeye uyar bak.
Bunu alayım.
Hı hı. Öteki iptal mi? İki mi olacak?
Bu iptal. Bu iptal.
Tamam.
Şimdi benim hesabımı yap.
Abla onun parçasını eksik.
Bu buradayım abla.
Heh, tamam.
Heh.
Aynen onlar karışmasın.
Şimdi benim hesabımı yapsan sen.
Bu kadar mı?
Ha, bu kadar canım.
Tamam, hemen hesaplayayım. Hemen yazalım.
Şu seccadeyi sandığa katma, tamam mı? Bunları bir hesapla bakayım. Şimdi param çık.
Şurayı mı hesaplayalım?
Heh. Şöyle hesaplayayım.
Şu. Şimdi nevresim takımımız eyvah 4250 lira. Çok güzel böyle lif sade üçlü setimiz. Şöyle lif iki tane aldık setten. Şu da ikincisi. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekli lif. Lif 6 tane 1200. Sonra çemberimiz, bir tane ağır işleme, bir tane analı kızlı, iki tane nakışlı namaz örtüsü. Onu saymıyorum.
Hı, ne yap?
Burayı hemen hesaplıyorum abla. 4250 nevresimdi. 1200 artı 1200 artı 800 artı 950 artı 1700. Burası 10.100 lira abla.
2, 3, 4, 5, 9, 10. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 4, 5, 8. Kaç oldu? 4 mü?
2, 4, 6 oldu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8.
İnşallah bunlar da çıkar. Paraları harcadık. 8 değil mi?
Hı hı.
1, 2, 5, 8, 9, 10.
Evet, 8 oldu burası.
Kaç oldu?
10.100 olacak. Şey dur, 2, 4, 6, 8, 10 doğru.
100 lira.
100 bir de o var abla.
100 lira vereceğim. Onu almayacağım.
Ha, o kalsın mı? Tamam, o zaman 100 rica ediyorum.
O kalsın canım. 100 lira verecek mi bana?
Tamam. Hı, veririm tabii ki.
Heh.
Eğer bozuğun yoksa hemen.
Yok, bozuğum kalmadı.
Tamam.
Şimdi bir poşet.
Hemen vereyim sana. Hemen bunları paketleyeyim. Şu iptal dedim.
Hı.
Hemen poşetini koyayım sana.
Bunlar ikisi de aynı oldu değil mi? Ben birisini değiştirebilir miyim?
Değiştirelim abla. Hangi renk istersin?
Getir bakayım bana.
Hangi rengi? Ver onu bana. Hangi renk istersin? Şu mavi güzel bak.
Mavi alayım.
Ha, gerçi seccadeyi almadın ama siyah da alabilirsin. Koyu renk olsun. Biri açık biri koyu.
Pudra rengi mi alsam ya?
Var. Pudra var.
Şu hepsi aynı örnek değil mi?
Bak. Hı hı.
Bunu alayım.
Tamam. Onu çek ablası.
Bu da güzelmiş ama mavili.
Seccadesini almadın nasıl olsa.
Al canım. Olsun, <laughs> ben şey yaparım onu.
<laughs> Sen kararsız kaldın.
Çok olunca öyle oluyor. Heh.
Dur abla. Dur ablam. Bu kadar güzel ürünleri bozmadan güzelce katlayayım. Ver önce lifleri koyayım.
Bunları paketleme yapacağım. Yolum çok uzun benim bu sene. Heh.
Şöyle ikinci lifimiz. Tek olan liflerimiz. Üstüne de şunu koyalım.
Tamam, çıkıyorum. Tamam gel.
Geldi geldi geldi. Tamamdır. Güle güle kullan, iyi günlerde.
Teşekkür ederim.
Her zaman beklerim.
Çoktan beri böyle takip ediyorum seni. Yazdım, geline yazdım.
<laughs>
Ben pek beceremiyorum. Geline yazdırdım.
Şimdi alayım.